Gördüğünüz bu sevimli mantarlar, kurbanlarının beyinlerini ele geçirerek zombilere dönüştürüyor. Süreç, mantar sporlarının karıncanın dış iskeletine yapışmasıyla başlar. Sporlar çimlenir ve karıncanın vücuduna girer. Mantar, karıncanın içinde miselyum adı verilen iplikçikler halinde büyür ve iç organlarını tüketir. Mantarın miselyumu, karıncanın beynine ulaşarak davranışlarını manipüle eden kimyasallar salgılar. Bu kimyasallar, karıncanın normal davranışlarını bozar ve onu mantarın lehine hareket etmeye zorlar. Enfekte karınca, zeminden yirmi beş santimetre yüksekte bir bitki sapına tırmanır ve orada ölür. Bu olaya ölüm pençesi denir. Karınca öldüğünde çeneleri kilitli kalır. Karınca öldükten sonra mantar vücudu ele geçirir ve iki üç gün içinde kafasının arkasından boynuz benzeri bir sap büyür. Bu sap, mantarın sporlarını içeren bir kapsül taşır ve olgunlaştığında sporlarını saçarak diğer karıncalara enfeksiyon bulaştırır. Zombileşme terimi, mantarın konakçı üzerindeki kontrolünü vurgular. Karınca, kendi iradesi dışında hareket eder. Ancak bu durum, insanlarda görülmez. Çünkü Cordyceps mantarları belirli konakçı türleriyle özelleşmiştir. Cordyceps'in bu eşsiz ve ürkütücü yaşam döngüsü, doğanın ne kadar karmaşık ve şaşırtıcı olabileceğinin bir kanıtıdır.